I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner. I just want to look my way and never back to you.
Kasına daya. Kasına daya.
Karnına da karnına.
Haydi bacanağım çek bakalım.
Çok büyük balık.
Hadi oğlum.
Evet abi, balığımızı aldık. Sabah balığımızı.
Onun üzerinde kırk sekizlik ip var.
Cihazımız da şurada abi.
Of of of.
Şu şekilde abi.
Çok büyük, çok büyük, çok büyük.
kırk sekiz metrede abi.
Büyük bir kuzu galiba veya
Pompala.
Kuzu. Oo.
Çok büyük, çok büyük. Tekneyi sürüyor.
maşallah abi.
Al kardeşim benim.
Çekemezsen haber et.
Keşke benim olsa.
Bacanam bak şom ağzını açma bak bak.
Keşke benim olsa.
Devam et. Çok güzel abi. Devam et abi. Çok güzel abi.
İnşallah kaçırırsın.
Ötüken. Şunu çabuk çek kardeş ya. Tekneyi çeviriyor.
Dur abi fileyi ver de. Bana fileyi versen.
Tekneyi götürüyor, tekneyi.
<laughs> Hakikaten önü nasıl çevriliyor? Abi file, şeyi versene sepeti.
Bak görüyor musun? Fren nasıl ayarlıyor?
Sepeti ver abi.
Aynen abi, doğru. Dediğin doğru abi. Çok güzel makine.
Sepeti sepeti ver.
Daiwa.
Abi çok büyük bir balık ya.
İğneler B K K mıydı abi?
Evet, karbon.
Abi sepeti ayarlayabilecek misin?
Sepette sıkıntı yok. Siz devam edin.
Oo.
Tekneyi götürüyor, götürüyor şu anda.
O sepeti bırak, onlar bir şey yapamaz.
Vallahi ne biçim götür.
Bunu kulağına alırım ya.
Abi çok büyük bir şey bu ya.
Bu kaç kilo ya?
Çek bacağım.
Köpek köpek balığı mı yakaladın abi?
Vallahi tekneyi götürüyoruz abi. Köpek balığı mı aldın abi yoksa?
Yok yok kuzu.
Çok güzel abi. Tekneyi bak.
on kilo mu? Lan on kiloysa ben kendim beraber suya atarım.
<laughs> Kaç kilo?
Abi götürüyoruz bak. Şu anda tekneyle gidiyoruz abi.
Abi rahat. Rahat.
Abi şu an durmuyor balık ya.
<laughs>
Hocam çek çek kafasını kaldır
Çeksene.
Abi
yukarı.
Abi az aynen vur pompalı çek hiç.
sen vuracaksın, pompala çek, pompala çek.
Abi baksana pompalatıyor mu?
Kaldır kaldır kaldır.
<laughs>
Abi sen ne yaptın ya?
Aman verme, aman verme.
Azıcık yorulsun abi, fazla da aceleye gerek yok.
Değişecek mi? He?
Fazla da aceleye gerek yok.
Abi ben bu heyecanı sonuna kadar yaşayacağım. Dün heyecan yaşadım. Abi
<laughs>
Yo, eğer yorulacak
yoksa sana verirdim de.
Abi tekneyle şu anda ne biçim gidiyor?
olursan söyle.
Yok yok.
Kendi kendini yormanın anlamı yok. Tekneyi sürüklüyor. Çek şu balığı ya.
Abi şu anda vallahi var ya, iki hız yapıyor şu anda. <laughs> Bak iki mil hız yapıyor şu anda. Tekneyle beraber gidiyoruz abi.
Bastı gidiyor balık.
Vallahi.
İnşallah alata malata girmez oralarda.
Yok, oraya gitmez ya. Oraya gidinceye kadar alırız.
Hadi bacanam inşallah alır. İnşallah alır.
Hadi abi.
Aynen artık gelmeye başladı.
Çek kaldır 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 bacanam.
Balık gelmeye başladı.
Aslan bacanam benim. O balık benim değil mi?
Abi aceleye gerek yok.
O balık benim değil mi?
Bacanam bir sus lan.
Geliyor abi. Devam et abi. Geliyor abi.
Hadi bacanam.
Hadi oğlum.
Çek de çok çocuk bir balık görsün.
Bacanam çekim de dur hele kurban olayım bak.
Yardım istiyor musun? Ha?
Arkadan destek ver. <laughs>
Ya oğlum ibnelik yapma.
Kanka şey yapıyorlar, kemere şey tutuyorlar ya.
Tekneye bağla diyeceğim. Tekneyi sürüklüyor hayvan.
Vallahi vallahi yemin ediyorum tekneye götürüyor ya. Bir, bir şu anda bir buçuk hızımız. Şu hız abi.
Kaç? Ya vallahi büyük bir şey.
Göründü mü?
Ha, basmaya başlıyor.
Abi sakın öne demire sürttürme bak ipi.
Keser direkt abi.
Şerefsiz aldı ya sabah sabah sabah. Ne kadar moralim bozuldu.
Sabah suyu.
Ne kadar mesaflaştım ben böyle ya.
Oğlum tamam hadi gel ya.
Ahmet gözükmedim de.
Daha gözükmedi ya. Yarı suda galiba büyük ihtimal şu an.
Geri döndürdü abi. <laughs> Tekneyi geri döndü şimdi aşağı tekrar.
kırk,
Abi bu tarafa gidiyor balık.
otuz, otuz kırk metre var üstünde daha.
Az geri mi yapsak?
Yani aşağıda.
Evet.
kırk sekizlik,
Cihaz yazması lazım o balığı.
O zaman çok
Yazıyor mu abi cihaz?
yüz on beşlik. Yani bir şey ısırıp kopartmadıkça bir şey olmaz. Kamış dayanırsa tabii ki.
Gamış.
<laughs> İlgili iklim oldu.
Abi dur gel. <laughs>
Değişecek mi?
Abi ben bunu çekeyim, beni kıyıya salın.
<laughs>
Tamam siktir git hadi.
Elim ayağım titriyor.
Ver lan biraz da ben çekeyim istiyorsan yorulsun.
Yok yok.
Abi tamam sen yoruldun artık.
Abi sen...
Ayna vermedim lan daha.
Yok ya, daha yirmi metresi var onun. yirmi yirmi beş metresi var daha.
Aynen abi aynen var.
Bacanam çek bakalım be. Çocuk bir balık görsün.
Makina, makinenin kafası ip doluydu çünkü.
Gel oğlum. Aha göründü. Yemin olsun dev gibi ha.
Abi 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 ver ver fileyi ver.
Abi bu ne?
Abi dev dev.
Abi fileyi ver.
Abi suyun altını çekin.
Of abi bunu. Yok hepimiz yüklenmeyelim aynı yere.
Benim çektiğim, benim çektiğim
Abi bunu nasıl alacağız? Kakıç makıç da yok ha.
Aga bu ne?
Abi kulağından alacağız, kulağından alacağız abi.
Aga bu ne?
Abi fazla çıkartma abi.
Kulağına direkt elini abi.
Abi keser, abi keser, keser, keser.
Abi kulağına direkt elini.
Lan şey yapma.
Abi keser bak.
Alırım yani.
Dur bir dakika.
Dur şuraya getir.
Abi ne yaptın abi?
Abi bu ne?
Abi yatırın onunla beni aynı yana.
Abi benim benim boyumda.
Abi.
Yemin olsun ne parçaladırım ne şey yaparım. Böyle dükkana götüreceğim. Ne abi?
Abi.
Ondan sonra
Sen busun abi.
Abi iğne şu alttaki iğne güzel olsun.
Evet abi.
kurtçu abi kurtçu.
Aynen abi. Devam abi. Abi balığa bak.
Sabah suyu
elli kilo değil ya.
Ka-
Rahat, rahat.
yirmi yirmi
Ama abi. Yo ne yirmisi
Rahat
otuz kilo,
ya?
yirmi beş.
otuz kilo var.
Abi bir kucakla bir abi. Kulaklara sok elini.
otuz otuz üç metre var. otuz otuz üç kilo var.
Canım benim gel. Gel babam.
<laughs> Kalkmıyor.
Abi kollarım bitti.
Abi sen hiç kokutma balığı. Direkt <laughs> arabaya bin. Oo.
<laughs> Oo.
Bacanam benim öyle bir resmimi çek ya.
Ein zweiter Fisch.
Hocam versene bir. Ver bir.
Gün
Abi deniz teknenin dışına tutma abi.
Ver bir Allah.
<laughs> Ne olur ne olmaz.
günün ilk balığı çok bereketli.
Bacanım böyle ikimiz beraber.
Kalkmıyor oğlum bu ne? <laughs> Şöyle bir çeksenize beni.
Abi tekneyi döndürelim, güneşe doğru olmuyor.
Abi tam da güneş vuruyor. Tam da güneş vuruyor. Dur.
Dur. Güneşi dönelim.
Abi bu ne? Yavrum benim.
Ahmet tekrar dön abim.
Aynı büyüklükte bizimkiler, evet.
Aynı bir kütle abi.
Aynı büyüklüktedir.
Bir de alırsam keserim koparırım.
Abi.
Yemin olsun öyle bittim hemen ya.
Rahat otuz kilosu var bunun ya. yirmi beş otuz kilo var rahat.
Sedat abi teşekkür ederim abi.
Var abi, fazla abi, fazla abi ya.
otuz otuz üç kilo vardı.
Abi bak ne dedim? Tam tepede balıklar yazıyor dedim. Yükledi. Çok büyük bir balık var dedim değil mi abi?
Hadi hadi hadi. Hadi bir tane daha alalım.
Devam edelim, devam edelim.
Tamam. Bir tane daha alalım.
Tekneyi
Abi beni bir
Tamam.
dolduralım bir.
çeksene be. Beni bir çekin
Tekneyi...
Şimdi bunu nereye koyacağız?
Ahmet çek abi.
He?
Vallahi bunu nereye koyacağız?
Ahmet çek abi.
O önemli.
Abi.
Abi o balığı denizi kıyıya koysak olur. Aldık bir tane daha aldık bacana.
Helal olsun abi ya.
Ya deli ya.
Tamam abi kapatıyorum. Canlı yayın yapacağım yine.
Abi lan.
Abi gel. Sözümüz söz, gel çek.
Destekle.
Ahmet canlı yayın aç.
Destekle.
Ahmet canlı yayın aç.
Balık mı lan o?
Direkt.
Kasığına destekle,
Ben canlı yayın
Balık balık.
kasığınla.
yapam.
Bununla mı kuyruğu yamuk yoksa? <laughs> Gel bak.
Gel oğlum.
Gelmiyor lan elinde.
Şuraya koysam abi direkt.
Abi bu girdi olmasın bir de.
Kara.
Bir tane daha alabilirim.
Abi tamam tamam. Abi fazla zorlamayalım balığı.
Abi biz var ya. Ne yaptık bugün ya?
Katliam.
<laughs> Vallahi var ya biz bir...
Bacanak bu benim bak. Devre.
Tövbe yarabbim.
Ne sen?
Sinirim geldi.
Benim lan benim.
Amına koyayım.
Bacana. Dur hele bir ya.
Ya etme ya.
Abi. Ahmet.
Heh.
Fazla hareket etme, sürünür.
Bu ufak ama abi ya.
Kapatmayı bıraktı abi bu.
Geri de olabilir. Geri de olabilir mi?
Geri de olabilir.
Kapatmıyor çünkü. Kuzu olsa asılırdı.
Kafa atmıyor.
Balon, balon.
Balon olsa abi kafa atar.
Balon kirpik eder abi.
Abi ba balon mu?
Balon.
Girdi de girdi abi, sen çek çek girdi.
Abi bismillahirrahmanirrahim. Abi birinci balığımız.
Sıçan balığı geliyor.
Sen gerek ben çekeyim oğlum.
Geridedir o.
Bacana benim telefondan beni çeksene lan.
Ha? Benim de oldu.
Abi ben atarım sana videoları, sıkıntı yok.
Balık gözüktüğünde bana çek. Beni çek.
Ahmet fazla hareket etmeyin abi. Maske mi takalım?
Burada kaç kişi var görmüyor musun? Onlar.
Maske takalım. Abi maskeleri taksanız abi.
Ne oldu?
Abi senin şansın bolmuş.
Abi
Ahmet sen
Gözüktü abi.
ben sana şurada maske var alacağım mı?
Kuzu mu?
ne abi?
Kuzu.
Ya da dur dur dur.
Kuzu mu bu?
Gerek, gerek yok gerek yok.
Şunu yeni açtım abi.
Vatos mu bu ne ya?
Vatos ya.
Abi Vatos yakalandı.
Lan abi ne yaptın?
<laughs> Oha.
Bacanak o benim dedim bak.
Oha. Vatos'a bak. Abi.
Vatos lazım mı abi?
<laughs> Abi altına gitti abi bak.
Hani abi?
Kesin.
Abi iğnesi var bak, ona dikkat et abi.
He?
Dur abi sudayken şunu foto şeyini çekeyim.
Ha.
İyi dolamış ama etrafına ha. Ta etrafına dolamış.
Ha bu kuyruksuz vatos.
Hala lan bunun kuyruğu yok.
Al Ahmet. Ahmet bak dikkat et. Dur abi ben onu oradan denizde şey yapsam ya.
Abi bu vatosun kuyruğu yok. Vatosun kuyruğu yok.
Abi etrafına dolamış etrafına. Etrafına dolamış iğneyi.
Abi onun iğnesi vardır bak dikkat edelim de.
Kuyruğu yok bunun.
Var var kuyruğu altındadır abi onun.
Yok yok.
Bu yeniyor mu lan?
Dolanmış abi. Abi ben ona bir gelsem ya oraya. Ahmet.
Abi orada balık ne?
Bu bu eksikti.
<laughs> Abi.
Ya bugün bütün çeşitleri yakalıyorum ya.
Abi bir geri gelsen ya abi.
Ama geri
Abi bir geri gelsen ya abi.
Bu yenmiyor değil mi abi?
az geri gitti. İğne bak etrafına dolamış.
Oha oha oha.
Bilmem.
Abi yavaş abi. <laughs> Balık çıldırdı.
Ya melek gözü de gidecek o zaman. Hepsi gidecek. Bu tarafa getirsen ya abi. Bana bu tarafa getirsen ya abi.
Abi şey yok mu ya?
Ya öldüreceğiz
Abi sen gelsen ya.
Abi melek gözüm gider.
çıkaracağız.
Abi sen bu tarafa gelsen ya Ahmet. Tamam bırak.
Etrafına dolanmış komple.
Abi getir gel abi.
İğnenin birini ip, ipten çıkarırsanız kurtulur da.
Ahmet. Abi getirsen ya bana. Bu tarafa doğru.
Bak adam, adama doğru getir, iğneyi komple çıkar.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me.
Ben iğneyi kurtardım tamam direkt iğneyi çekiverdim ağzından.
I just follow your trail and I'm losing your
Abi yine götüne de girmiş ya.
Tamam abi alacağım alacağım.
mind and I'm losing your head.
Getir abi.
Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner.
Abi bak onda iğne var. İğneyi atarsa sakat.
I just want to look my way and never
Bu ne ya? Götünde ne iş var bunun ya?
Götüne de girmiş, ağzında da var.
back to you.
Etrafına dolamış ya. Döndüm sen onu.
Ooh, I'm not above it.
Ahmet.
Ben tutayım mı? Abi çok çırpıyor bu balık.
Let me be myself. I'm not above it.
Zehirli mi abi?
Aha.
Let me be myself.
Tam yine Allah'tan elime kaldı.
Allah.
Melek gözü de kaldı tamam.
Dikkat et dikkat et geri geliyor.
Let me be myself.
Ulan zehirli gitti de. Ben bir malzemeyi kurtarayım.
Abi bir şeyse çıkart diyor onu.
Abi görüyor musun balık ne kadar büyük.
Abi her balığı yakalıyorsun ya, her çeşit.
Ne ballı pezevenksin.